Ne kızım? Ne oldu? Ne oldu aşkım? Heh. Ne arıyorsun? Hadi abisi içeride oyalayın Yakup'u. 5 dakika mutfakta işim var. Hadi annem. Hadi kızım.
Aman bitti. Anneciğim, şeker alabilir miyim?
Ne?
Şeker.
Alabilirsin.
Ne?
Alabilirsin. Abingile de götür.
Hangisinde?
Ne oldu anne? Ne oldu aşkım?
Anneciğim.
Muhammed Resulullah efendim.
Anneciğim. Bilgisayar oynayabilir miyim?
Ödevler mi bitti mi Aytu?
Şimdi matematikten bir sayfa vardı. Bizim matematik çalışma kitabından 2 sayfa vardı.
Hı?
Onu yaptım.
Hı?
Bir de şöyle 6-7 sayfalık bir okuma vardı, onu yaptım.
Bitti mi yani?
Yok. Tam bitmedi.
Tamam hadi 15-20 dakika oyna.
Ne?
20 dakika falan oyna, tamam? Herkese merhabalar. Evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Yine iftar sonrası şöyle bol köpüklü bir bulaşık izlemek <laughs> isteyenler hemen ekran başına diyorum. Bulaşıklarımı yıkayacağım yine. Her hanım gibi yoğun bir mutfak koşuşturması içerisindeyim şu anda. Bir yandan bulaşıklarımı yıkıyorum, bir yandan çocuklara yetişmeye çalışıyorum. Çünkü ben mutfakta olduğum zamanlarda çocuklar böyle zıvanadan çıkıyorlar diyebilirim. Bir an önce mutfağa bulaşıkları halledip içeriye geçmek istiyorum. Ben de dedim şöyle sohbet eşliğinde olsun bulaşık. Şunları şöyle koyayım. Köpük köpük bulaşık videosu sevenler için gelsin. Bu şişelerin içlerini de şimdi yıkayacağım. Hepsini sıra sıra yıkayayım şöyle. Ay. Kamera açımızı da şöyle bir ayarlarsak daha rahat olur. Ne yapıyorsunuz hanımlar, nasılsınız? Benim güzel takipçilerim, birbirinden değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bizlerin de öyle. Çok şükür Allah'a. Ramazan ayını bitiriyoruz. Biraz önce de duydunuz. Hoca camiden hocanın şeyini duydunuz. Elveda Ramazan diyerek, elveda mübarek Ramazan diyerek. Çok duygulandım. Ve ağlayasım geldi, inanın var ya. Kurban olduğum Rabbim. Ramazan bir solukta geliyor geçiyor ya. Ne çabuk geçti günler Allah'ım. Son 9 gün kaldı ya. 9 gün, yani şu 9 gün içinde artık Kadir Gecesi. Kadir Gecesi yaklaşıyor. Normalde hani 27. gecesi deriz ya Kadir Gecesi için. Ama hani son şeylerde arayın diyor Kadir Gecesi'ne.
Tekli günlerde miydi? Yanlış bilgi vermeyeyim de. Son tekli günlerde, yani 23. gece, 27. gece, işte 29. gece falan. Yani o günlerde arayın diyor. Kurban olduğum Rabbim, Ramazan ayı da bitti. Günler nasıl geliyor geçiyor arkadaşlar. Hiç anlamıyoruz. Çoluktu, çocuktu, ev işiydi, yemekti derken. Vallahi hiç anlamıyoruz bu günler nasıl geçiyor. Allah'ım gene tuttuk orucumuzu. Öyle de olsa, böyle de olsa. Yeri geldi rahatsız olduk, yeri geldi kendimizi iyi hissettik. Çok şükür Allah'ım yardım etti, sağlık verdi, sıhhat verdi, rızkımızı verdi, yiyecek ekmeğimizi verdi. Çok şükür tuttuk orucumuzu. Allah'ım herkese nasip etsin sağlıklı, sıhhatli tutmayı. Gitti gene. Elveda ey şehri Ramazan diyor. Elveda mübarek Ramazan diye diye. Çok seviyorum ben böyle mesela cuma günleri Sela'yı dinlemeyi çok seviyorum. Sabah namazından önce Sela okunuyor. Öyle güzel oluyor ki. Evinin camiye yakın olması ne kadar güzel bir şeymiş. Her şeyi böyle doya doya yaşıyorsun. Ezanı iliklerine kadar hissediyorsun ezanın okunduğunu. Ne bileyim, Sela okunuyor. Evin içinde sela sesi o kadar hoşuma gidiyor ki benim. En çok da ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Hani şu an camilerde vakit namazı pek şey değil, kılınmıyor belki ama hani cuma namazlarında buradan bakıyorum ben bazen caminin içi görünüyor böyle pencereye yakın oturanlar olursa. Bazen de caminin bahçesinde kılıyorlar. Caminin içi hani çok şey olmasın diye, kalabalık olmasın diye caminin bahçesine oturuyorlar. Bizim buradan görünüyor, pencereden bakıyorum. O kadar duygulanıyorum, o kadar duygulanıyorum ki Allah'ım diyorum, ne güzel ya. Ne güzel. Çok şükür Allah'ıma. Bu arada benim bulaşığım da bitti. Ne oldu aşkım? Ama benim sarı paşam geldi. Sarı papatyam. Hayır, hayır sakın.
Bakma, bakma.
Sakın, tamam, onunla oynamıyoruz. Bırakıyoruz onu, tamam mı? Alper abi nerede?
Yok.
Yok mu Alper abi? Nereye gitmiş? Yok mu? Abo.
Yok.
Nereye kaybolmuş? Ha? Yakup.
Burada yok.
Evet sayın seyirciler, Yakup Paşa gene iş başında.
Ölmüş. Allah korusun. Yaramaz. Şimdi gelirim seni var ya böyle mıncık mıncık yaparım. <laughs> Gelirim mıncık mıncık yaparım. Seni gelirim mıncık mıncık yaparım seni. Isırırım seni ona göre. Seni ısırırım ona göre. Geleyim mi? Gel diyor bana. <laughs> Çok fenasın sen Yakup, çok. Çok fenasın sen. Ne? Geleyim? Gel beni ısır diyor. Gel benimle diyor, oyun oyna diyor. Oynayalım mı? Hı? Herkese merhabalar. Nihayet karşınıza gelebildim. İşten fırsat olmuyor. <laughs> Gördünüz. Bulaşıktı, şuydu, buydu derken bir de araya böyle çocuklar giriyor. Dedim çayımı ısıtayım, şöyle takipçilerimin karşısına geçeyim, iki sohbet edeyim. Diğer odaya geçecektim. Burada bulaşık makinesi çalışıyor. Makinenin sesi olacak illaki dedim. Diğer odaya geçecektim. Orada Aytuğ bilgisayarla oynamak istedi bugün. Hadi oyna dedim. Salona geçsem salonda diğerleri hepsi salondalar ve televizyon izliyorlar. Ve ben kameraya böyle konuşurken Yakup beni hiç rahat bırakmıyor. İyisi mi dedim, onların sesi çıkmıyorken en iyisi benim için en uygun yer yine mutfak, yine köşeme çekildim, yine aynı yere geldim. İftar sonrası mutfağımı da temizledim. Tertemiz pırıl pırıl yaptım. Birazdan o suyu süzül, onlar suyu süzülür, onları kaldırırım yerine. Şu an bir baş ağrısı geldi bana var ya. Çünkü dinlenmedim yemek yedikten sonra. Sadece akşam namazını kıldım. Hemen bulaşığa başladım. Aslında birazdan 5-10 dakika dinleniyorum. Ay, dinlenmedim. Dinlenmeyince de böyle baş ağrısı oluyor. Biraz önce duydunuz değil mi? Ne kadar güzel okudu hoca şeyi. Ona ne diyorlar?
Kaside mi diyorlar? Ben tam bilmiyorum. Yani biraz bazı konularda bilgim yok. Ama ne kadar güzel okudu. Çok hoşuma gitti. Çok duygulandım. Çünkü son 10 güne girdik ya. 10 günden de aşağıya 9 gün kaldı. Yani bugünü de tuttuk bitirdik, 9 gün kaldı. O yüzden artık çünkü ben bugüne kadar bu şeyi duymamıştım. Hocanın okuduğu şeyi duymamıştım. Bugün duydum. Çünkü 10 günden aşağıya düştü. Son 9 gün olduğu için elveda Ramazan diye okudu. Çok duygulandım. Çok böyle Annem yanımda olsaydı annem kesin ağlardı. Zaten annemin çok hoşuna gidiyor. Ezanı falan, ezan okunurken burada böyle ezan okunurken falan çok hoşuna gidiyor annemin. Göknur iyi ki diyor cami yanından ev almışsın diyor. Ben diyor çok istiyordum kızım diyor. Böyle tam camiye yakın, cami karşısı, caminin yanında böyle evim olsun çok isterdim diyor. Benim olmadı ama kızımın oldu çok şükür diyor. Gerçekten de öyle ya. Ev alırken yani tabii ki hani şuna yakın buna yakın olsun. Bizler hep diyoruz ki işte ne bileyim hastaneye yakın olsun, okula yakın olsun, merkeze yakın olsun falan filan. Şöyle ben düşünüyorum, çok şükür benim hepsine yakın. Hastaneye de yakın, AVM'ye de yakın, çocuklarımın okuluna da yakın, çarşı merkezine de yakın, yürüyerek gidebileceğim mevkide. Ve camiye de yakın. Çocuklarım için en çok istediğim parka da yakın. Allah'ıma çok şükür. Allah herkesin gönlüne göre versin gerçekten arkadaşlar. Ben bu evi aldığımızda sizler o kadar çok güzel yorumlar yazdınız. O kadar güzel yorumlar yazdınız ki. İnanın var ya, bakın hiçbirinizi tanımıyorum. Sizler beni ekrandan tanıyorsunuz ama ben hiçbirinizi tanımıyorum. Sadece bazılarıyla Instagram'dan ya da WhatsApp'tan yazışıyoruz. Veya arada bir telefonlaştığım birkaç takipçim var. Yani onun dışında sizler beni görüyorsunuz. Ben sizleri görmüyorum ama sizlerin o ağzından dökülen o güzel kelimeler, o güzel sözler. Yani benim çok beklediğim kişiler bile bana bir hayırlı olsun demekten acizdiler. Ama siz hiç tanımadığım insanlar bana belki 1000 defa hayırlı olsun dediniz. Yani bu iyi niyetlilik çok farklı bir şey. İnsan yani şöyle düşünürseniz herkes kendini iyi niyetli zanneder. Herkes kendini ben iyiyim der. Ben iyiyim, ben iyi bir insanım, ben iyi bir anneyim, ben iyi bir eşim, ben iyi bir evlatım, iyi insanım, iyi kulum, iyi öğrenciyim, iyi çalışanım, iyi yani hep aslında yani insanlar hep kendini iyi zanneder. Her alanda. Ama önemli olan dışarıdaki insanların gözlemlemesidir.
Ve ben YouTube'da çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. YouTube'da çok güzel, yani hiç tanımadığım insanların dostluğunu kazandım. Hiç tanımadığım insanların dostluğunu kazandım. Bazen yorumlarınıza cevap veriyorum, bazen veremiyorum. Keşke elimden gelse her günkü videomun altına yorumlara cevap verebilsem ama bu benim çok zamanımı alıyor arkadaşlar. Başka işlere yetişemiyorum. Ama inanın ya gerçekten sizleri çok seviyorum. Bana çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Ha arada çok çürük elmalar da var, <laughs> yok değil, çıkıyor. Mesela bugünlerde bir şeye takmışlar kafayı. Sürekli yani o konu üzerinden yorum alıyorum. Sinirleniyorum bazen. Siliyorum yorumu. Arada çürük elma çıkıyor. Hiç sorun değil. Önceleri çok canımı sıkıyordum böyle şeylere. Şimdi hiç takmıyorum bile artık. Yani arada kötü yorum geliyor. Bugünlerde de geliyor. Bugünlerde hele nedense aynı konu üzerine çok geliyor. Çok geliyor. Aynı konu üzerine çok yorum geliyor bana. Ben de artık açıklama yapmaktan sıkıldım, yoruldum, yapmıyorum. Yani o kişilere, o kötü yorum yapan kişilere. Artık bunaldım cevap vermekten. Vermiyorum. Cevap da vermiyorum. Yani arada kötü yorumlar da olmuyor değil. Oluyor. Kimini siliyorum. Kimisine bir bakıyorum nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir yorum gelmiş. Kötü bir yorum okuyorum. Sonra bakıyorum yorum silinmiş. Kendisi geri silmiş yorumu. Hayır, madem öyle yorumu niye siliyorsun ki? Onu da anlamış değilim. Cesaretin mi yok? Yani yazayım ama hemen geri sileyim. Artık hangi mantıkla, hangi kafayla yapıyorsa bunu. Çok enteresan. Çok tuhafıma gidiyor böyle şeylerde. Ne bileyim. Neyse. Ben size içimi döktüm. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.